Arkadaşlar merhabalar. Ödev iki ile ilgili kısa bir video paylaşacağım. Videoyu izleyiniz. Kısaca ödev ikiyi hatırlayalım. İşte soru bir. Şöyle bir sürü sayılarımız var. X, Y, işte Y X veya bunun kombinasyonundan oluşuyor. Burada diyor ki bunun sayıların ortalaması nedir? Standart sapması nedir? Burada X, Y okul numaranızın e, X sondan ikinci, Y de sonuncu rakam olarak çözmeniz gerekiyor. Yani bu ne yapıyor? İşte ortalama yağmur ne kadardır? Veya siz neyle karşılaşıyorsunuz? İşte sınava girdiniz, sınıf ortalaması ne kadar gibi insanın beyninde olan sorulardır ve siz de soruyorsunuzdur. Sonra bu tablo ile ilgili burada aralıklar veriliyor. Bunların frekansları nedir? Onu yapmanız gerekiyor. Soru üçte işte bunları büyükten küçüğe, küçükten büyüğe sıralamanız gerekiyor. Soru dört ve bu denklemin nümerik çözümünü yapmanız gerekiyor. Çeşitli D T'ler alarak. Bunu gerçek çözümle kıyaslayarak ne yapıyorsunuz? Ne kadar hata var? Ona bakıyordunuz. Daha sonra bir yağış, merkezdeki yağış veriliyor ve merkezden uzaklıkta o yağış miktarları milimetre olarak veriliyor ve şu denklemdeki K ve N sabitlerini tahmin ediniz diye soruluyor. Sizin Google Classroom'da ödev iki çözümünü açtığınız zaman şurada ad, soyad, X ve Y gibi bir bölüm gelecek arkadaşlar. İlk önce yapmamız gereken kısımlardan bir tanesi şuraya adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Şu anda ben Ali Kaplan kullanıyorum. Kimdir bilemiyorum Ali Kaplan. Dersin şu andaki ödev maskotumuz. İşte ödev iki, Ali Kaplan'ın da işte numarası şöyle bir şey ise X'imiz dört, Y'miz iki şeklinde şurada sizin X, Y'nizi değiştiriyorsunuz. İlk yapmanız gereken şu andaki hikayeye göre dört iki ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuna dört, buna da iki yapıyoruz. Bu size ait X ve Y'leri girdikten sonra buraya gelirseniz arkadaşlar buraya kesinlikle dokunmuyorsunuz. Buraya hiçbir şey yapmayacaksınız. Buraya kendi halinde bir e, mantığa göre çalışan hücrelerden oluşuyor. Ona göre sizin ödevinizin ne olduğunu. Şimdi şurada girdiğiniz X, Y'ye göre şu anda zaten ödev iki çözümü burada oluştu. Yani şu anda soru birin cevabı bu. Soru ikinin cevabı bu. Soru üç sıralama yapmıyorum. Ben orada maksimum minimumu arattım şu anda. Buna göre maksimum minimumuz, soru dördün cevabı burada ve soru beş de burada arkadaşlar. Merak ediyorsanız soru bir ile üçe bakarsanız burada nasıl çözdüğünü göreceksiniz. İşte soru dörde giderseniz burada çözümü göreceksiniz. Soru beşe gideceksiniz. Burada çözümü göreceksiniz. Yapmamız gereken şeylerden bir tanesi şu sizin girdiğiniz X'e göre şu ödev iki çözüm bu çözüm. Ama siz ne yaptınız ve sizin çözümünüz nedir? Buradaki yapmamız gereken sizin çözümünüzü şu sarı alanlara girmeniz gerekiyor. İster elle yazarsınız, ister kopyalarsınız. Sisteme gönderdiğiniz çözümlere göre şuradan bir tane arkadaşı seçelim. Mesela örneğin Büşra'yı seçiyorum. Ee, Büşra Güney. Büşra Güney'in e, neymiş arkadaşlar? X'i birmiş, Y'si üç. Ödev iki çözüme gidiyorum. Ne yapacaktım arkadaşlar? Şu öğrenci çözümünü buraya yapıştırmam gerekiyor. Büşra'nın oluşturduğu sayıların ortalamasını alalım arkadaşlar. Büşra'nın ödevine geliyorum. E, şu benim beni ilgilendiren kısım neresi? Şunların x'i. Kontrol C ile kopyalıyorum. Ödev ikiye gidiyorum. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Özel yapıştırdan değerleri yapıştırıyorum. Büşra'nın değerleri şu anda bu. Ve e, frekans değerlerini tekrar e, Büşra'nın ödevinden almam lazım. Bunu e, biraz e, şurada frekans değerleri tekrar kopyalıyorum. Ödev ikiye geçiyorum. Şuradan değerleri yapıştır diyorum. Yapıştırdı. Büşra'nın ödevindeki maksimum minimum ben şöyle elle gireyim. Bir tanesi on bir, bir tanesi iki yüz on üçmüş şu anda şeye göre, hikayeye göre. iki yüz on üç, on bir. Neresi kaldı? Şuradaki sarılar. İlk onu, ondaki değeri ben değerlendirmiyorum. yirmi, otuz ve kırktaki değerleri alıyorum. Tekrar e, Büşra'nın ödevine gidelim. Şuraya alıyorum. yirmiden kırka kadar olan kısım. Kontrol C ile kopyalıyorum. Değerleri yapıştır diyorum. Yapıştırdı. Ne kaldı? Şu kısım kaldı. Onu da yapıştıralım. Bunu daha kolay da yapabilirsiniz ama bazen zor kısımları göstermem lazım. Tekrar kopyalıyorum ve buraya değerleri yapıştırıyorum. Neyi değiştirmedik hatırlarsanız. dört iki Ali Kaplan'a göre çözüyor. Ben bunu Büşra Güney diyeyim. Ödev iki değişmiyor. Büşra'nın e, X ve Y'si neydi hatırlarsanız? bir ile üçtü değil mi? bir, X'i biri, Y'si üçmüş. Ben e, burada e, ilk yapmam gerekeni sonunda yapıyorum. bir ve şuna üç dediğim zaman gördüğünüz gibi Büşra bu ödevden tam not aldı. Şura e, işte kendi içinde değerlendirme kısmı, tekrar ediyorum, buraya hiç dokunmuyorsunuz. Şurada zaten görüyorsunuz Büşra Güney ödev iki, X'i birmiş, Y'si üçmüş, yüz almış. Şurada da hangi sorudan, mesela ilk sorudan on puan, ikinci sorudan on puan, üçten on puan, dörtten kırk ve beşten otuz puan olmak üzere puan almış. Şu bizim e, sizin sisteme yüklediğiniz çözümü şu sarılı bölgelere yapıştırdık. Onun dışında e, buradaki hiçbir şeye dokunmuyoruz. Bu Büşra için e, oluşturulan çözüm kendisi yapıyor. E, bu da çözümün detayları. Merak ederseniz bakarsınız. Tekrar ediyorum. Yapmanız gereken isminizi yazarsınız. Çok da önemli değil şu anda. Önemli olan şuradaki X yerinizi yazıp sizin çözümünüzü şuraya yapıştırıp sonra nerede eğer buradan tam not alamıyorsanız şuradan göreceksiniz. Yani işte on puan alamamışsın, iki puan veya sıfır puan. Hata neye bak bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna göre değerlendirebilirsiniz. Teşekkürler. Bay bay.